Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size canlı bot yani live boot olarak Kali Linux'u nasıl USB'de kullanacağımızı ve bilgisayarımıza nasıl yükleyeceğimizi göstereceğim. Öncelikle yüklemeniz gerekenler, şu anda ekran kaydı alıyorum ve bazı ekrandan kırpmalar olabilir. Aldırış etmeyin. Google Chrome'u açıyorum. Google Chrome'da getkali.org ya da kali.org yazdığınızda ya da Linux indir yazdığınızda çıkacak bir adresi var. Oraya gelip Kali'yi indiriyoruz. Kali'yi indirmek için bizim kullanacağımız Live Boot yani USB'ye yazacağız. Live Boot ve işletim sisteminiz neyse, 32 bitse ya da 64 bitse bunlar Windows için, bunlar da macOS cihazlar için. Yanlış değilsem Apple'da stabil çalışmadığını biliyorum. O yüzden cihazınız Apple'sa, yani macOS işletim sistemini kullanıyorsa ve çipi Intel değil yeni yapılan M1, M2 çiplerdense sanal makine kullanmanızı tavsiye ederim. Neyse, bu başka bir videonun konusu. Bilgisayar hakkında ya girip bilgisayarınızın 32 bit mi 64 bit mi olduğunu öğrenebilirsiniz. Ona göre kendinize uygun sürümü indirirsiniz. Benimki şu anda 64 bit. An itibariyle de 2022.2 ISO'sunu indiriyoruz. Yani imaj dosyasını indiriyoruz. Bunu ben daha önce indirdiğim için indirmeyeceğim. Bir de bu yazdığımız, indirdiğimiz imaj dosyasını yazmak için bize bir program gerekiyor. Bu da Rufus. Rufus programını buradan indirebilirsiniz. Şu anda 2022'nin 7. ayı olarak 3.19 var. Belki siz bu videoyu izlediğinizde 3.21 ya da 4, 4.1 çıkabilir. Sürüme aldırış etmeyin. Sonuçta herhangi bir şey değişmiyor. Bizi böyle bir arayüz karşılıyor. Şimdi de şunu göstereyim. Benim indirdiğim imajı masa üstüne attım. Ve ek olarak USB üzerinden çalıştırmak yerine hem USB üzerinden nasıl çalışılır hem de sisteme nasıl ikinci bir işletim sistemi eklenir onu göstereceğim. Ben öncelikle bu videonun uzamaması için nasıl yaptığımı anlatmayacağım. Sadece size göstereceğim. Ben şimdi diski böldüm. D diskimi bölerek Linux ismini verdiğim 50 GB'lık bir disk alanı daha oluşturdum. Bu başka bir videonun konusu olduğu için değinmiyorum. Ve imajımızı buraya yükleyeceğiz. Öncelikle tek yapmamız gereken Rufus uygulamamızı açalım. Rufus uygulamamızı açtığımız zaman zaten burada herhangi bir USB taktığımızda aygıt kısmında USB'miz gözükecek. ISO seç dediğinde seçe basıp kendi bilgisayarımızdaki ISO'ları seçeceğiz. Ben de şu anda Parrot OS var. Kali Linux var. Birkaç tane daha ISO ismi vardı da Debian tabanlı farklı ISO'lar. Neyse. Linux yükleyeceğimiz için Linux'u seçiyoruz. Burada biz bilgisayarımıza yükleyeceğimiz için disk bölüm alanını seçmiyoruz. Mesela şöyle söyleyeyim. Şuradan bir USB bir şey takmam gerekiyor ama şu anda yanımda yok. Burada Disk alanı atıyorum 32 GB'lık bir flash belleğiniz var. Ama sadece 10 GB'ını ya da 20 GB'ını işletim sistemine ayırmak istiyorsunuz. Eğer öyle bir ayrım yaparsanız, eğer diski disk içinde bölerseniz bilgisayarınıza kurulum yapamazsınız. Sadece USB bellek üzerinden çalıştırabilirsiniz. Ben ise diski bölmeden DD yansıt modu diye bir mod var. Başlata bastığınız zaman burada aygıtı seçip ISO'yu seçip diski bölmeden başlat dediğiniz zaman size soruyor. Bir önerilen mod var, bir de DD yansıt. Biz önerileni seçmeyeceğiz, yansıtı seçeceğiz. Video uzamasın diye ben burada bu işlemi göstermeyeceğim. Çünkü bu işlem yaklaşık bilgisayarınızın hızına göre 15 ile 20 dakikadan yarım saate kadar çıkabiliyor. Tabi flash'ın 2.0 ve 3.0 olması da önemli. Sonuçta yazma işlemi uzun sürüyor. Videoyu burada duraklatıp size bir sonraki adıma geçeceğim.
Şu anda arkadaşlar kamera açısı biraz kötü olabilir. Ama yapacak bir şey yok. ISO'yu nasıl yüklediğimi tek tek görmek için bilgisayarı kapatmam gerek. Bilgisayar ekranını canlı bir şekilde size göstereceğim. Öncelikle şurada görmüş olduğunuz USB diske yazdık. Ucundaki şey benim bilgisayarımda iki tane Type-C girişi olduğu için bir çevirici. Buna takılmayın. Yapmamız gerekenleri sırayla anlatıyorum. Önce bilgisayarın kapalı olduğundan emin olun. Sonra bilgisayarın USB girişine ISO'yu yazdığımız flash'ı takıyoruz. Ve bilgisayarın güç tuşuna basıyoruz. Bu bilgisayardan bilgisayara değişebilir ama F2, F10 ya da F12 BIOS menüsüne girer. Gördüğünüz gibi burada ben BIOS menüsüne girdim. BIOS menüsüne girdiğim zaman bende iki tane seçenek olduğunu söylüyor. Bakın burada şöyle bir ibare var. Bir USB, bir de benim bilgisayarımın kendi Windows Boot Manager yazıyor. Windows Boot yöneticisi. Ben burada ikisini de enable yani etkin hale getirmişim. Ben daha önce farklı işletim sistemleri kullandığım için bunları etkin hale getirdim. Yani zaten HDD, burada HDD yazmasına bakmayın, bu SSD'dir zaten. Yani harici depolama birimi olarak bahsediyor bunu. Burada bu enable, bu da disable yani kullanılmaz, kullanılır gibi gözüküyor. Siz burada ok hareketlerini kullanarak ve şu aşağıdaki talimatları kullanarak aç kapa yapabilirsiniz. Ben bunu etkin hale getiriyorum ve şuradan F5 ve F6 ile USB varsa önce USB aç diye ayar yapıyorum. Sizde USB çalışmadığı zaman burada Secure Boot var. Onu etkin olacak büyük ihtimal. Enable olacak. Onu disable yapacağız. Ben şu anda buraya Enter deyip buradan başlatabilirim. Ya da kaydet ve çık da diyebilirim. Zaten bir şey değiştirmeme gerek yok. Direkt USB'den başlatacak. Mesela ben burada USB'den başlatacağına emin oldum. Çünkü F5 ve F6 ile Change Values fonksiyonları değiştir.
Şimdi de çıkalım. Otomatikman beni bottan başlatacak. Şu anda bota giriş yapacak. Linux işletim sistemimiz başlayacak. Gördüğünüz gibi beni Kali Linux'un kurulum UEFI modu galiba, tam telaffuz edemedim ama oraya attı. Burada gördüğünüz birkaç tane seçenek var. Biz burada kurulumu başlata basacağız. Ama siz kurulum istemiyorsanız şu 1, 2, 3, 4, 4. kısma basarak Live System with USB Persistence, umarım telaffuzumda bir hata yoktur. Buraya basarak bunu flash bellek üzerinden kullanabilirsiniz. Mesela şöyle söyleyeyim. Burada flash belleğinizin hafızası kaç GB ise Linux'unuzun hafızası da o kadar olacaktır. Ve yaptığınız tüm işlemler onun içine kaydedilecektir. Normalde live sisteme bassaydınız ya da güvenli modda çalıştırsaydınız kurduğunuz programlar ya da yaptığınız değişiklikler her bilgisayarı açıp kapattığınızda tekrar değişecekti. Ama bu dördüncü seçenekte ise yaptığınız işlemler kalıcı oluyor. Şimdi kuruluma başlayalım. Şimdi bizi bir grafiksel kurulum için ülke seç, bölge seç, saat dilimini seç vesaire bizi öyle bir yere atacak. Gördüğünüz gibi bize Select a Language, bir dil seç diyor. Ben buradan Türkçeyi seçeceğim. Tabi mousepad'i de kullanabiliyoruz burada. Türkçe diyorum. Continue, devam et diyorum. Bir bölge seç, konum seçin. Türkiye diyorum. Klavye düzeni Q klavye. Burada biraz bekleyeceğiz. Galiba kendi kurulumları, ek bileşenler yükleniyor. Burada şu an bizim ağ donanımımızı algılıyor. Zaten sol üst köşede gördüğünüz gibi yazıyor. Bu işlemler sizin bilgisayarınızın işlemcisine göre ya da Intel mi AMD mi, oyuncu bilgisayar mı, bilgisayarınızı kısaca şöyle özetleyeyim. Bilgisayarınızın çeşidine, işlemcisine, RAM'ine göre farklılık gösterebilir. Şu anda kurulum esnasında kullanılacak olan kablosuz ağı seçin. Ben burada kendi kablosuz ağımı seçiyorum. Burada videoyu durduracağım. Ve internetimin şifresini girdikten sonra burada şu anda ağı yapılandırıyor.
Aslında anlatmama gerek yok. Zaten sol üst köşede yazıyor ama burada şu an gerekli kurulumları yapıyor. Bu kurulumların sebebi şöyle söyleyeyim. Makine adımızı belirleyelim ama şu kurulumların sebebini söyleyeyim. Genelde live mode, yani canlı imaj olarak çalıştığımızda bazen bizim bilgisayarımızda olan sürücülerin, mesela sürücü demeyeyim de daha şöyle anlatayım spesifik bir şekilde. Chipsetimiz var. Bluetooth'un ya da Wi-Fi'nin bir chipseti var. Mesela bu chipsetini sistem tanımadığı zaman içinde bir Wi-Fi anteni, Wi-Fi alıcısı, Wi-Fi chipseti olsa bile Linux Wi-Fi'yi görmüyor. Yani internetiniz olmadığını söylüyor. Şuraya da direkt yazalım. Bizden şu anda yeni bir kullanıcı adı istiyor. Unutmayın, bu kullanıcı adı ve buna bağlı şifre bizim Kali Linux'e giriş için bizden istenecek bilgilerdir. O yüzden bunları not almanızı tavsiye ederim. Ben burada yine ekranı durdurup videoyu durdurup devam edeceğim. Şu an bizden kullanıcı adı ve şifre istedi. İki kere şifreyi girdik, onaylattık ve kullanıcı adımızı girdik. Şu anda bize disk bölümleme kısmı var. Ben burada yardımcı ile en büyük kesintisiz boş alan kullan kısmına değil, elle kendi böldüğümüz kısmı seçeceğiz. Buradan elle'ye basıyorum. Ve buradan kendi seçtiğim alanı seçeceğim. Buradan kendi seçtiğimiz, yani benim bilgisayarda böldüğüm alan 53 GB olarak gözüken yeri seçiyorum. Ve buradan bölümü sil diyorum. Böylece bölümüm boş olacak ve boş alan olduğu için oraya kurmama izin verecek sistem. Devam et diyorum. Gördüğünüz gibi bakın şu an burada 53 sayıya tekrar söylüyorum, aldanmayın. 50 GB'lık bir yer. Hatta Windows'ta da yanlış değilsem 49.9 yazıyordu. Şimdi de buraya kuracağım. Buradan boş alana tıklıyoruz. Ve buradan boş alanı otomatik olarak bölümleye basıyoruz. Buradan ise tüm dosyalar tek bölümde, yani yeni kullanıcılar için önerilir yazan ibareyi seçiyoruz. Devam et diyoruz ve bizi tekrar disk kısmına atıyor. Gördüğünüz gibi şurada formatı değişti. Bakın 1 GB takas kısmı, 52.7 GB da X4 formatı oldu. Buradan en alt kısımda bölümlemeyi bitir ve değişiklikleri diske kaydet kısmından devam ediyoruz. Ve bize iki tane seçenek sunuyor. Evet ve hayır olmak üzere. Ve buradan değişiklikler diske kaydedilsin mi? Evet deyip devam ediyoruz.
Sistem kuruluyor. Ben burayı biraz durduracağım ve bu yüklendiği zaman tekrar açacağım videoyu. Buradan hayır seçeneğini seçip devam ediyoruz. Grub ön yükleyicisini kur ve buradan bir kurulum geliyor. Uzun sürebilme ihtimaline karşı donduracağım. Burada hayır seçeneğini seçip devam ediyoruz. Grub ön yükleyiciyi kuruyor şu an. Az önce bilgisayarın şarjı bittiği için kurulum iptal oldu. Ben de tekrar şarja takıp şurada göründüğü gibi tekrar şarja takıp işleme devam ediyorum. Bayağı zahmetli bir iş oldu açıkçası. Bilgisayar tam kurulumun sonlarına yakın şarjının bitmesi bir daha başa döndürdü bize. Neyse, sağlık olsun. Şu an burada kurulum için Kali'nin kendi yani tool'ları var. Kendi tool'larını kuruyor. Sol alt köşede kurulum tamamlandı. Kurulum tamamlanırken son adımda bize USB'yi çekip reboot yani tekrar yeniden başlatmamızı istiyor. Ve ben bu adımı videoya çekemediğim için size sonuç kısmını göstereceğim. Öncelikle güç tuşuna basıp F2 ya da F10 ya da F12 fark etmiyor. Sizin BIOS menüsü hangisi ise. Bakın gördüğünüz gibi burada iki tane işletim sistemi çıkacak. Bir tanesi bizim Windows'umuz. Bir tanesi ise bizim kurduğumuz Linux'umuz olacak. Ve ben buradan birinci Windows olduğu için Windows'u kapatacağım ve Linux'u etkin hale getireceğim. Sizin bilgisayarınızda ismi yazabilir, yazmaya da bilir ya da kurduğunuz diskin bölümü direkt çıkabilir. C'den başlat, D'den başlat ya da F bölümünden başlat gibi çıkabilir. Bu ekran her bilgisayarda farklılık gösterdiği için nasıl olur, ne olur, nasıl yapılır burada anlatamayacağım. Başlayalım. F10'a basıp kaydet ve çık diyoruz. Evet diyoruz. Ve şu anda bir işletim sistemimizi kapatıp öteki işletim sistemimizi açtık. Gördüğünüz gibi bizi otomatikman Linux'e getirdi. Buradan Enter diyoruz. Ve Linux işletim sistemimizin açılmasını bekliyoruz. Benim 16 GB RAM'im olduğu için hızlı bir şekilde açıldı. Buradan şifremi giriyorum. Ve gir dediğim zaman benim Linux işletim sistemim şu anda açılıyor. Ben daha önceden bazı programları kurduğum için ve duvar kağıdını değiştirdiğim için farklı bir şekilde açılabilir. Şu anda yeni açıldı sistemimiz. Duvar kağıdının gelmesini bekliyoruz.
Basitçe Linux işletim sisteminden bahsetmem gerekirse Windows'a göre daha stabil, daha hızlı çalışıyor. Hatta Windows'a göre şu kenarda sağ üst köşede gördüğünüz CPU Manager var. Bu duvar kağıdı niye gelmedi bilmiyorum. Bakalım masaüstü ayarları. Galiba duvar kağıdı dosyasını bulamadı. Çünkü ben duvar kağıdı dosyasını değiştirmiştim. Bu yüzden böyle bir şey olabilir. Ev dizinin içine giriyorum. Attığımız yerde bulabilirsiniz. Duvar kağıtları diyorum. Mesela örnek olsun, ben bunu duvar kağıdı yapmak istiyorum. Duvar kağıdı arka planı olarak ayarla. Bildiğiniz Windows işletim sistemi gibi gözüküyor. Tabi bazı farklılıkları var. Burada Kali tool'ları var. Siber güvenlikle uğraşanlar için otomatikman şifre atakları, kablosuz atakları, reverse tersine mühendislik ve benzeri tüm araçlar burada bulabilirsiniz. Şurada bizim CPU yani görev yöneticisi kısmına baktığımızda ise şurayı büyütebiliyor muyum? Yok, büyütemiyorum. Kameradan yaklaştırayım. Gördüğünüz gibi merkezi işlemci birimi MIP %1 çalışıyor. Bellek %8 çalışıyor ve bu boşta. Aynı çalışan değerleri şöyle göstermem gerekirse eğer Windows işletim sisteminde çalıştırsaydınız CPU boşta bile %30 %40 çalışabilirdi. Tabi Linux'e oyun indirip oyun testi de yapmak isterdim ama bu çok gereksiz olur. Çünkü Kali Linux'u indirdim. Kali Linux siber güvenlik tool'ları ve siber güvenlik amacıyla yazılan bir işletim sistemidir. Yani buna Steam indirip Steam oyun indirebilirsiniz de. Ama gerek yok. Şahsen ne için kullanıldığı belli zaten. Eğer oyun oynamak isteseydiniz diğer Linux dağıtımlarını tercih ederdiniz. Mesela Garuda Linux var. Galiba Steam içinde otomatik yüklü geliyor. Ya da kolay indirebiliyorsunuz. Shift Alt T tuşlarına basarak da terminali açıp buradan kendi istediğimiz şekilde yararlanabiliyoruz. Videomuz bu kadar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Videoyu beğendiyseniz veya başka işletim sistemlerini kurmamı istiyorsanız yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.